Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Topluma Erdem? Bağladık. Ne yapıyoruz? Bağladık. Evet arkadaşlar bugün Toka Life oynuyoruz. Toka Life Erdem'in ev turunu yapacağız arkadaşlar. Tabii. Televizyona bağladık. Evet. Şimdi buradan Bak. Erdem tabletten Bak. oynayacak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, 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 ne yaptın? ne yaptın? Seydi seydi şakacı. Bir daha yap bakayım nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Yap bakayım. Aa, aa, dokunmatik mi oldu televizyon? Evet. <laughs> seydi seydi şakacı. <laughs> Hadi tabletini al. Şimdi evini gezdireceğiz arkadaşlara tamam arkadaşlar, mı? Tamam? Evet, Urbacekleri, Gülen Sırat. Sen orada mı oturacaksın? Tamam Erdem oradan tabletten oynayacak arkadaşlar. Buradan ben de size göstereceğim Erdem'in ev turu. Şimdi senin evinin olduğu yere gel. Tamam. Bir dakika bekle burada. Arkadaşlar şimdi şuradaki ev Erdem'in evi. Sonra şuradaki ev, gökkuşağı ev, benim evim ve buraya da babamız ev yaptı arkadaşlar. Erdem'in babasının evi bu da. İlk başta Erdem'in evini <laughs> Öyle mi? Tamam. Şimdi ilk başta Erdem'in ev turu gelecek bu videoda arkadaşlar. Daha sonra babasının ve benim ev turum gelecek başka videolarda da. Onları daha sonra çekeceğiz. Şimdi Erdem hadi senin evine girelim. Evini gezdirelim arkadaşlara. Şimdi ilk başta dış kapıya geç. Tamam mı? Dış kapıdan girelim. Zile basıp girelim. Evet arkadaşlar Erdem'in ev turu başlıyor. Çocuktayım ya aslında. Neyin var? Benim, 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 ben benim, <laughs> Çocukları var, evet. Bak. Bir sürü arkadaşı var Reddemin oyunda Hadi dış kapıya gel. Hii, ne yaptın sen? Buraları herkes doldurmuşsun ya. Aa, nasıl biri bu böyle? Bütün herkesi çağırmış eve getirmiş ya. Şimdi bahçen var mı senin bu evde? Bahçe var mı? Zile bassana. Zile bas. Zile bas. Zile nasıl çalışıyor Zile bas. Ay şuradaki şuradaki kapının oradaki var ya dışta bir daha zehir çalıyor hadi kapıyı aç şifreleri giriyoruz arkadaşlar şifreye girmezsek kapı açılmıyor burası Erdem'in girişi böyle masa koymuş evi niye bu kadar dağıttın sen her taraf dağılmış anne Aa. aa. Aa oraya kasa mı koydun? Evet kasamı koydum. telefonu, çiçek koymuş bir sürü. Şuradaki yerdeki eşyaları da yerleştirecek arkadaşlar daha sonra. Asansör mü var senin evinde? Evet. İki katlı arkadaşlar Erdem'in evi. Bunlar kim peki? Bir sürü kişi getirmişsin. Senin arkadaşların mı? Ay mutfağına bakın. Burası mutfağın mı senin şimdi? Çok güzel mutfağa. Tripod bile koymuşsun. Evet. Hangisi sensin? Su. Hangisi göster. Su. Hareket ettir göremiyoruz. Su. Hareket ettir. Aa, sen bu musun ya? Bu kız ya. Kız mı yaptın orada? <laughs> Yerde evet. de karpuz minder var. <laughs> evet. Burası salonun mu? Evet. Perdeler açılıyor mu? Aa perdeler açılıyor. Bir sürü lamba takmışsın. Niye o kadar ışık taktın anneciğim? Bak. Aldındık. Evet. Aldındık. <laughs> tamam. Şimdi şu tarafa git bakayım. Şu tarafta ne var Erdem? Tamam. Burası da salonu arkadaşlar Erdem'in. Burası Oyun odası arkadaşlar Abi, burada. Barbie evi bulundu. Barbie evi. Şimdi burada var. sürpriz var arkadaşlar. Tek tek açıyoruz sürprizleri. Hadi bir bir tanesini aç. Tek tek dur yavaş. Ne yaptın? Hepsi açtın. Arkadaşlar gördünüz mü? Burası gizli oyun evi. Gizli Barbie Evet. <laughs> Çok güzeler de. Burada. Tablo şeklinde iki tane oyun evi var içinde arkadaşlar burada da burada da burada da burada da karavan var burada da oyun evi var bu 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 baba bu şu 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 hediye paketi ya evet hediye paketi mi şeyi bu hmmm hediye paketi yapma makinesi mi anladım ne yapıyorsun Aa ne yapıyor bu çocuk ya televizyondan mı oynayacaksın? Aa kapattı. Kapattı. <laughs> Seni şakacı. Hadi şimdi şu tarafa gidelim. Şu tarafta hangi oda var? <laughs> Televizyonu dokunarak yapıyor. Nasıl yapıyorsun onu? Aa. aa. Seni şakacı yakaladım. Tablete basıyordun. <laughs> Gördüm. <mü? gülüyor> Hadi al tabletin şu tarafa gideceğiz şimdi. Sen oraya otur. Oradan oyna tamam mı? Şuraya Orada. otur. Ay düştü, <laughs> düştü Şu tarafa, şu tarafa. Burayı gezdik, salonu, oyun odası. Burası ne? Burada da odası. Hmm, burası da çocukların odasıymış arkadaşlar. İki katlı, iki katlı yatak var. <laughs> Dolap ve şuraya da oyuncaklar koymuş, tablet koymuş. Şimdi evet. Evet. ikinci kata çıkıyoruz. Tamam. Hadi çıkalım. Asansör de dolu ya, herkesi doldurmuş arkadaşlar eve ya. Bu kadar arkadaş niye çağırdın evine? Aa. Bunlar zaten benim ailede. Senin aile mi? <laughs> tamam onlar orada dursun. Hadi ikinci kata gidelim. Herkesi topladı gidiyoruz ya. Ne yapacağız hepimiz ikinci katta ya? Acaba ikinci katı nasıl? Hem de benim havuzum ya. Havuzun mu var? Evet. İkinci katta. Evet. Ya bakalım arkadaşlar yükleniyor şimdi. Bakalım ikinci katı nasılmış. Evet. Hadi açıl. Hemen açıl ya. Çok merak ettim. Erdem'in evinin ikinci katı nasıl acaba? Havuz varmış arkadaşlar. Havuza girilebiliyor mu Erdem? Giriliyor. Giriliyor mu? Ha, hepimiz havuza girelim. Ay herkesi topladı geldi ya asansörle. Oda Yatak odan niye boş bu kadar? Ay, Hiçbir bak, şey yok. Bak ben onu olmam, olm olmama. Bak Hmm, tamam, burası yatak odası Erdem'in. Daha sonra eşyalırsın bu tarafa. Şu tarafa git. Şu tarafta ne var? Da Oralar boş. Var. Hayır, öbür tarafa gideceksin. Evet, burası benim giyinme adım. odası arkadaşlar. İki tane dolabı var. Evet, sonra şu tarafa git. Da... Burası ne? Temizlik odası arkadaşlar. Çamaşır makinalarını koymuş, temizlik malzemelerini buraya koymuş Erdem. Şu tarafa git şimdi. Ne açıldı? Çeşme mi açık? Su akıyor. Aa ses geliyor bir yerden. Tamam şu tarafa git şimdi Erdem. Burası da banyo. Vaa wow, küvetin çok güzel. Burası da banyo. Şimdi en sona git Erdem. Asansörden tarafa doğru git. Ay çok hızlı gittin dur asansörün yanına git göremedik. Asansörün yanında ne var? Aa bir şey yokmuş burada tamam. Çık balkona. Terasa çıktık. Terasta havuz var arkadaşlar. Oyun evi bile var. Çok güzel. Hediye paketi şeklinde lamba mı var? Evet. O da çok güzel. Şimdi bir tane buraya karakter getir. Seni getir kaydıraktan kaydıralım Erdem. Bir de havuza giriyor mu ona bakalım. Tamam mı? Hadi birini getir buraya. Tamam buraya bir tane getir. Birini getir. Dur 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 süpürge geliyor. <laughs> süpürge geliyor arkadaşlar. İçeri girsin kapıyı açtım. Hadi başla Erdem. Hadi anneciğim. Seni getir buraya şimdi. Acaba oyun evine giriyor mu? Kaydıraktan kayıyor mu? Süpürge yolunu bulamadı Erdem. Kaybolacak. Hadi git evine. Git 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 git, git. orada evin bak. <laughs> Gidiyor evine. Evet. Dur kapıyı kapatalım. Şimdi bunu niye getirdin ya? Bu sen değilsin ki. Bunu demedim. Seni getir buraya. Şarşan yolda hmm, Tamam seni getir. Sen neredesin? Aslında dedik onu. Tamam şunu getir. Tamam onu getir. <laughs> Hadi bakalım. Kaydıraktan kaydıralım şimdi bunu. Uhu, çok eğlenceli. Kayıyorum. <laughs> Edim bu oyun evine giriliyor mu? Aşağıda kapı var ya bak şuraya. Kapısını aç bakayım oyun evinin. Oyun evinin kapısını aç. Ne yaptın? Ya çoluğu çocuğu topladı geldi herkesi toplamış gelmiş ya buraya. Ha senin olsun işte. Annem ne yapıyorsun? Oyun evine girsin. İçine girsin oyun evinin. İçine girdir. Çocuk mu giriyor? Çocuğu girdir o zaman. Çocuk girsin oyun evine. Hadi girmedi girsin. Aa havuza düştü. Çocuk havuza düştü. Ya, havuz Sen ben, sen ben <laughs> Ama oyun evine girecekti. Girmedi. Hadi oraya bir kat bakayım bunu. Giriyor mu oraya? Merak ettim. Aa oluyor. Girdi. Tamam. Şimdi asansördekileri ne yapalım biliyor musun? Havuza girsinler hepsi. Hadi havuza girsinler bakalım nasıl olacak havuzda. Evet. Hadi hadi sen havuza git. Hadi bayan doyaka mı olsun? Öyle idare edelim artık bugün. Evet havuza girdi. <laughs> Niye? Şu havuzun havuzuna gelsene bir. Orada bir şey gördüm ben. Havuzuna <laughs> gel. Havuzuna gel. Aa, ateş bile var. Çok güzel. Şu havuzun içindekiler nerede? Ee, i̇şte havuz hmm. suyu. Bak. Bak benim havuzum suyu çok sıcak biliyor musun? Çok mu sıcak? Evet. <gülüyor> Anladım. <gülüyor> Bir akşam yapsa Erdem. Akşam olunca nasıl gözüküyor merak ettim. Lamban açık mı? Hmm. Yanıyor mu? Kapat lambayı. Hmm. Ne yaptın? <laughs> evet arkadaşlar. Erdem'in ev turu bu kadardı. Ne diyorduk arkadaşlar Erdem? Erdem? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yaptığımızın ben, ya sonra yakında da başka bir tuye ya. tamam. Hadi bay bay yap. Bay bay. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha sonra diğer ev turları da gelecek arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.